Aa, bebek!
Bebek değil lan, göbek!
Bu ne?
Kazak!
Kazak ne demek?
Arada bir karısından dayak yiyen erkek demek ha!
Bu ne?
Fırt!
Fırt ne demek?
Nasıl söyleyeyim? Fırlamak!
Fırlamak ne demek?
İşte oğlum, çıkmak! Çık!
Nereden çıkmak?
Ananın örekesinden!
Öreke ne demek?
Bana bak, fazla sual sorma, şimdi seni dilenciye veririm ha!
Dilenci ne demek?
Dilenci demek... Ben şimdi sana gösteririm dilencinin ne olduğunu gösteririm. Allah ne muradınız varsa versin. Şu yetimden yardımlarınızı esirgemeyin. Ne verirsen elinle, o da gelir seninle. Allah ne muradınız varsa versin. Ayıp be ayıp, bu devirde 2,5 lira olur mu? Devalüasyon geldi be. Allah! Allah! Allah sizi kazadan beladan, bir de zamlardan korusun. Allah sizi her türlü kuyruklardan korusun. Allah sizi Samsun ve Maltepe'siz bırakmasın. Allah sizi izmarite muhtaç etmesin. Allah! Ulan Veysel, belediyeye dikkat et! Allah! Allah! Allah ne muradınız varsa versin. Allah! Allah ne muradı! Allah! Allah!
Aa, bu benim çocuğum, ne? Dileniyor!
Kalk oğlum kalk!
Anne!
Şirketimiz iflas etti, al başına çocuğu çal be hadi!
Ah, ahlaksız herif seni, namussuz!
Önce paraları toplayalım.
Çocuğumu dilenci yapmış! Polis!
Tüy ulan Stanley, tüy!
Polis!
Ne kaçıyorsun be? Belediye falan yok ki oğlum.
İmdat polis!
Anası var anası, yürü lan!
Polis! Yetişin, kaçıyor!